Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir video ile karşınızdayım. Bir önceki videomda karışık olarak, yani farklı mağazalardan aldığım çeyizleri bir araya getirip sizlere göstermiştim. Şimdi ise Porland'dan aldığım bu Morocco takımıydı galiba. Tam hatırlamıyorum adını. Böyle desenli bir takımım var. Şimdi sizlere onları göstereceğim. Şunu söylemek istiyorum. Ben yani böyle bunu alalı 4 yıl oldu galiba. O zaman fiyatları daha pahalıydı. Şimdi birazcık daha ucuzlamış olabilir. Siz internetten bulabilirsiniz. Hani bu devam eden bir seri. Hala üretiliyor diye biliyorum. Sizlerle paylaşmak istedim. Bu şekilde başlayalım isterseniz. Aslında benim bunları almamdaki amaç kahvaltı seti oluşturmaktı. Şöyle söyleyeyim, ben bunları Porland'ın kendi mağazasından almadım. Benim oturduğum yerde bir züccaciyeci var. Oradan aldım hepsini. Böyle bir takım yaptık. İçinden bazıları Porland'a ait değil. Ama bunlarla böyle bir kahvaltı takımı yapmak istedim. Hem de günlük olarak kullanacağım bir takım elde etmek istedim. Şöyle söyleyeyim, kupaları var bu şekilde desenli. Şöyle böyle bir tane turunculu sarılı gibi. Şöyle açayım arkadaşlar. Bu da şöyle renkte bir serisi. Rengi daha doğrusu. Bu da şöyle yeşilli bir rengi. Bunun bordosu da vardı. Bordo desenli olanı. O şu anda nerede tam bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar, şöyle göstereyim. Ben bunları çok severek aldım. Biraz böyle karışık gibi gözüküyor ama benim renkler çok hoşuma gidiyor mutfakta. Bunlar da bu şekilde. En son hepsini açtıktan sonra tekrardan sizlere göstereceğim zaten. Şimdi şundan bahsedeyim. Ben bunu da aldım. Hani alacağım zaman züccaciyedekiler bunu bana önermişti. Bu da Tantitoni markasının bir çaydanlığı arkadaşlar. Benim aldığım tencere setinin içinde çaydanlık vardı. Ama ben bunu güzel bulduğum için almak istedim. Şöyle yani fazla olmasına zarar görmüyorum. Çünkü kalabalık bir misafir geldiğinde lazım olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda böyle bitki çayı demlemek için de güzel buluyorum. Bu şekilde sizlere Porland serisinden aldığım, şöyle açayım, fincan setini göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu fincan seti 12'li diye biliyorum. Şöyle bardakları düz beyaz. Şöyle göstereyim. Bardakları düz beyaz. Ama şu tabakları renkli renkli arkadaşlar. Üstlerini göstermeyeceğim ama tabaklarını göstereceğim arkadaşlar. Şöyle ikili. Diğer renkten de iki tane var. Şu turuncu renkten de iki tane var arkadaşlar. Böyle 12'li bir set şeklinde. Şöyle bir duruşu var. Evet. Bu da diğer kalan renkteki tabaklarımız. Yine bunların da üstü düz arkadaşlar. Altları renkli. Hemen onları da göstereyim sizlere. Şöyle mavi, iki mavi. Şöyle iki lacivert. İki de bordo arkadaşlar. Kupanın bir tanesi demiştim ya, bordo nerede şu anda bilmiyorum diye. Kupanın deseni de aynısı. Mutlaka o diğer kutuların arasında kalmıştır diye düşünüyorum. O da şu şekilde. Şöyle göstereyim. Bu büyük boyları çay içmek için arkadaşlar. Şöyle çay servisi için. Görebiliyorsunuz. Fincanları bu ebatta. Çay fincanları da bu şekilde arkadaşlar. Nescafe ve çay içmek için böyle. Üstlerin hepsi düz arkadaşlar. Altları renkli. Yine. Şöyle renk renk göstereyim. Bu mavi olanı. Bu bordo olanı arkadaşlar. Bu da yeşil olanı. Şöyle. Şöyle üstüne koyduğumda gayet şık bir takım. Bu şekilde. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Bunlar 12'li set şeklinde. Burada turuncusu var. Deseni bu şekilde. Laciverti var. Bu şekilde. Burada da sarı çizgili olanı var arkadaşlar. O da bu şekilde. Yine şöyle üstüne koyup göstereyim. Şöyle bir set arkadaşlar. Şimdi ise benim bu kahve bardaklarının yanına aldığım, onlarla uyumlu olsun diye su bardağı seti var arkadaşlar. Bunları da yine ben 12'li şekilde almıştım. Şöyle koyayım üstüne. Bunlar da aslında uyum sağlasın diye almıştım arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Bu şekilde bardağımın rengi. Şöyle turuncusu da var arkadaşlar. Şimdi de Porland'ın tabaklarını göstermek istiyorum size arkadaşlar. Bunlar servis tabakları, en alt kısımda olanlar. Şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Bu bordosu. Burada yeşili var. Şöyle mavisi var arkadaşlar. Hepsi çok ağır tabaklar. Şurada yine mavisi var. Şurada arkadaşlar böyle lacivert koyu olan rengi var. Burada sarısı var arkadaşlar. Bu da turuncusu. Hepsinden ikişer adet aldım arkadaşlar. Bunlar normalde depoda duruyor arkadaşlar. Ben bunları çok çok uzun zaman önce aldığım için oradan hepsini teker teker çıkarttım. Şöyle. Bu yeşil olanı. Şöyle arkadaşlar yeşil olanı. Bu da şöyle bordo olanı arkadaşlar. Gerçekten renkleri çok güzel. Şu sarı rengi arkadaşlar. Yine ikili almıştım. Bu lacivert rengi. Şu mavi rengi olan arkadaşlar lacivertten bir tık açık duruyor. Belki burada rengi tam olarak belli olmayabilir. Şöyle göstereyim hatta. Şöyle bu daha koyu, bu daha açık mavi şeklinde. Son olarak da turuncu rengi. Arkadaşlar bundan da ikişer adet almıştım. Toplam 12 tane tabağım var.
Bunu da şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu küçük boyu, bu ise büyük boyu. Onların da renklerini size teker teker göstereceğim. Devamı da şu şekilde arkadaşlar. Yine mavi. Şöyle 2 adet laciverti. Daha sonra şöyle yeşil rengi arkadaşlar. Sarısı. Şöyle göstereyim yine. Şu turuncu rengi. Son olarak da şöyle hemen şunu çekeyim. Şu da bordosu arkadaşlar. Şunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu da servisi. Böyle peynir tabağı yapmak için, meze tabağı yapmak için kahvaltılık böyle ortaya koymalık sunum tabakları arkadaşlar. Şöyle açayım. Şöyle göstereyim. Yine sarısı, mavisi. Şöyle bırakıyorum. Biraz ağır. Hepsini taşıyamıyorum elimin üstünde. Şöyle bordosu arkadaşlar. Bu da koyu turuncu rengi. Şöyle. Bu mavisi arkadaşlar. Açık mavisi. Yeşilini göstermiş miydim? Bu da yeşili. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir de bu seriye ek olarak şöyle altılı kaselerinden aldım arkadaşlar. Yine bu da Porland'ın kasesi. Şöyle bunu yemek takımı olarak da kullanabilirim. Ondan sonra tatlı olarak da kullanabilirim. Kahvaltılık da olarak kullanabilirim arkadaşlar. Tek bir şey için almadım. Bunu birçok yerde kullanabilmek için aldım. Gayet de kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde. Bir adet de çaydanlığım var arkadaşlar. Bunu da Tanti Toni'den aldım.
Ve son olarak da şöyle bir sürahim var arkadaşlar. Bu şekilde setimi tamamlamış bulunmaktayım. Bunu farklı renklerle siz kendiniz kombinleyebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Ben böyle renkli takımları çok seviyorum ve sofraya da çok yakışacağına inanıyorum. Ve severek de kullanacağıma eminim arkadaşlar. Şu anki fiyatını hatırlamıyorum. Porland'ın sitesinden girip bakabilirsiniz. Ben aldığımda fiyatları birazcık yüksekti. Dediğim gibi ben bunları çok çok uzun zaman önce aldım. O zamanlar çok modaydı. Şimdi hani yeni bir sürü tabak modelleri çıktı. Ama ben hala bunları çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.